Merhaba goygoycular.
Merhaba millet.
Fark ettiyseniz goygoycular dedim artık.
Aynen, bu sefer değişiklik yaptık.
Evet, biz de bir artık goygoycu ailesi oluşturalım değil mi? Hak ediyoruz bunu.
Yavaştan.
Bu videomuzda saat çekilişimizin sonuçlarını açıklayacağız arkadaşlar. Bildiğiniz gibi nostaljik bir saat tanıtmıştık. Efe'nin elinde gördüğünüz saat.
Yastıklı, yastıklı asker saati.
Bunu da en beğendiğimiz yorum atanlardan birine gönderecektik. Öncelikle kusura...
Şimdi ben bunun ben bunun yastığını alacağım yalnız ha.
Tamam al.
Aynen, yatarım evde.
Öncelikle kusura bakmayın diyorum. Sesim bayağı gerilerden geliyor. Zira birazcık hastayım. Bu video için idare edin diyeyim.
Evet millet, yorumların son haline bir bakıyoruz abi. Baksana kaç olmuş.
altı yüzlerdeydi. altı yüz on iki olmuş.
altı yüz on iki olmuş. Yani hafta sonu falan sabah kalktığımız ettiğimizde falan şöyle bir iki saat falan baktık. Lütfü sen baktın mı lan?
Baktım tabii ki de.
Baktın mı?
Niye bakmayayım oğlum?
Sen de gerçi akşam üstüne doğru bakacağım demiştin.
Aynen öyle.
Şöyle bir genelini bir göz gezdirdik ne var ne yok diye. Hani
Ya şeyler çok belli. Ben onu söyleyeyim, hani benim baktığım şöyle üç yüz dört yüz yorum okudum. Sallayanlar çok belli arkadaşlar.
abi sallayan aynen. Bari sallayanlar var yani.
Hani ufak hatta civcivler yesin modunda olmuş bazıları.
Artık yani fantezi fantezi yapmaya da gerek yok bu alt tarafı saat için öyle coşmuşlar resmen hani yani.
Evet. Ya Apple, Apple Watch vermiyoruz. Bizden ufak hani hatıra kalsın. yedi yıl dayanacak en az bir saat bu. Hatıra kalmasını istediğimiz bir şey. O yüzden burada da sallamasyona bence çok çok gerek yok diye düşünüyorum. Sallayanların da ama canı sağ olsun.
Ama genel olarak şu şaşırttı abi. Yani gerçekten çoğunluğu fantezi de olsa milletin gerçekten anısı var abi bu, bu saatle ilgili.
Anısı var.
Yani alt düşünsene lan, alt tarafı bir saat hani saati gösteriyor. Şey yapabiliyorsun, oyun oynayabiliyorsun işte kronometre durdurmacı yapabiliyorsun.
Tabii.
Hepsine basınca sa- hepsi sekiz oluyor.
Biz onu videoda söylemeyi unutmuşuz bu arada. Ben üzüldüm ya.
Aynen, bu arada coştuk o an.
Kronometre yarışı yapıyoruz diyen arkadaşlar olmuş. Onu biz de tabii ki de yapıyorduk. Bu saatin vazgeçilmezlerinden birisiydi.
Aynen. Hey,
otuz, otuz üç onda Snake neyse bunda da oydu yani.
kesinlikle abi. Yani hepsine bak bastığında işte şey oluyor, sekiz oluyor falan hepsi. Vesaire vesaire böyle küçük şeyleri var zaten. Dokunuşları var ama hani buna rağmen hiçbir şey yapamamasına rağmen bu kadar çok herkesin anısı olması abi hakikaten bu saatin ne kadar aynen değerli olduğunu gösteriyor hakikaten.
Bu saatin ne kadar babaş olduğunu gösteriyor. Şimdi burada bütün yorumları okumayalım değil mi abi?
Ya abi altı yüz on iki tane yorum var.
on iki tane yorum var. Kimsenin canını sıkmaya lüzum yok diye düşünüyorum.
Aynen. Biz kazanı seçtik bu arada ama ondan önce de birkaç tane yorumu böyle bir değerlendirmek istiyoruz arkadaşlar sizlerle beraber. İsim soy isim de okuyalım edelim. Böyle onlara da şey olmuş olur, kıyak olmuş olur.
Aynen öyle. Oğuzhan Bayram'la başlıyorum madem.
Başla.
İlkokula giderken beni erken yatırırlardı. Televizyonlu odada yer yatağında yatarken T V'nin görüntüsü saatin ekranına yansıdı. Ben de çaktırmadan kendime göre ayarlar saatten izlerdim televizyonu. Bu da Casio ile böyle bir anımız.
Vay. O zamana göre bu kardeşim ne dedi?
Oğuzhan.
Oğuzhan Bayram saat teknolojisine ne- nereye varabileceğini görmüş, anladın mı? Şuradan böyle şeyi televizyonu izleyerek falan.
Bence röntgenciliğin ileriki şeyleri bu aşamaları.
Ne o adam kalk şey mi yapmış yani alttan otobüste giderken falan şöyle saate bakayım falan deyip etek altı mı yapmış?
Ama röntgen demek sadece otobüsten onu yapmak demek değildir sonuçta. Ben buradan seni gizli istiyorsam bu da bir röntgündür yani. En nihayetinde.
Ha. Normal kesme. O kesmek ayrı bir şey, röntgenlik ayrı bir şey oğlum.
Tabii ben de ro-, ro-, rontçular, rontçular kralı gibi konuştum sanki şeymiş gibi.
Milyon ince ya.
Özgür Fitness yazmış. Özgür Fitness'ta sıkı takipçilerimizden birisi. Kendisine de buradan selam ederiz.
Aynen. Yorumu harbi odun kömür atıp da ateşleyenlerden yani.
Tabii har-, harlıyor direkt abi.
Hepsine harlıyor yorumları.
Tam sönmek üzereyken bir anda veriyor coşkuyu.
Aynen.
Videoyu seyrederken askerliği bitireli ne kadar çok olmuş onu hatırladım. Yaşlanıyorum sanırım. Arkadaşlar çekimi hangi kamerayla yaptınız demişler. İki tane kamera kullandık bu arada. Sonra da hızlı cevap verelim. Panasonic H C V yedi yüz elli, birisi de altı yüz elli D. Canon altı yüz elli D. Bunu da belirtmiş olalım. Özgür Fitness'ı yaşlanıyoruz. Yapacak bir şey yok. Yıllar çok hızlı geçiyor.
Yani otuz olduk ya. otuz yaşında ben olduğumu hala da inanamıyorum.
Maalesef.
Ben öyle hissetmiyorum zaten abi.
Evet, önemli olan, önemli olan his.
Ben on sekizde geldim. on sekizden aynen on sekizden ileriye geçemedim abi. on sekizde kaldım ben bir şekilde ya.
Muhammed Enes Çelik'in lafını da zart diye kestiğim için özür dilerim ama daha da fazla söyleyeceğim bir şey yoktur herhalde.
Fark ettim onu.
Çünkü yaşlanmak çok konuşulması gerekmeyen bir şey.
Yoktu. Bitmişti. Tam yerinde tam yerinde kestin.
Abi benim kuzenlerimde vardı. Her gün babamdan isterdim ama gereksiz diye almadı ki gereksiz saatin bir gereksizliği de tartışılır diye almadı. Bir gün iki arkadaşla birlikte mağazaya dalıp gizlice tüm saatleri cebe indirmiştik. O akşam, o akşam eve gidince kırtasiyenin sahibi Çetin abi bizim eve gelmişti.
Hayda.
Baba tüm saatleri aldı. Çetin abiye verdi. Özür dilerim. Çetin abi birine hediye verdi. Bak Çetin abinizin değerini bilin. O mahallenin saygın delikanlı abilerinden bir tanesiymiş.
Aynen.
Babam teşekkür etti. Çetin abi gidince babam kafamda parçaladı. Sonra da s**leri çekti. Baban da haklı. Bir haftada dışarı çıkamadım.
Yani.
Biraz hüzünlü bir anımdı demiş. Ee, yani Muhammed Enes bunu hak, hak etmişsin.
E, hacılamana yani ya aynen ya hadi hacıladın.
Yak-, yakışmaz. Bir goygoycuya hacılamak hiçbir zaman yakışmaz.
Bir şekilde gittin oraya hacıladın da bütün bütün saatlerini niye çalıyorsun kardeşim?
Hepsini deme hacılıyor. Vicdansız.
Yani belli olacak hani bir topluluğun içerisinden bir tane yürütmen vardır. Tamam hani fazla göze batmaz ama hepsi yoksa ya yanlış yapın diye demiyorum.
Bu da yan-, bu da yanlış. Bir tane yürütmek de yanlış.
Hani mesela diyorum yani.
Evet, bunu sanki iyi bir şeymiş gibi anlatma insanlara.
<laughs> Mesela mesela. Siz gene yapmayın.
Alt
Hadi bak bir dakika bana şunu söyle. Hiç bakkala gidip de sakız bile çalmadığını mı iddia ediyorsun bana?
çaldıysam en adi Orço'yum. O kadar söyleyeyim.
Küçükken bakkala gidip hiç sakız bile çalmadın mı?
Hiç, hiç çalmadım. Cidden hiç çalmadım. Bir kere babamın cüzdanından beş lira almıştım. Sonra çok utandım, geriye koydum hemen. O kadar, evet.
Harbi mi? Vallahi ben hacılıyordum ya. O kadar da söyleyemeyeceğim yani.
O senin vicdansızlığın. Neyse.
Oğlum küçük lan çocukken yapılır böyle şeyler.
altı sene önce okuldan eve döndüm. Öğlen babam cebinden çıkardı, koluma taktı. Karne hediyesiydi. Çok mutlu olmuştum. Öğle arası bitip okula gidince çocuklar elinden... Bir dakika, burada bir mantık hatası var. Eve döndüm. Oğlan bab- öğlen babam cebinden çıkardı, koluma taktı, karne hediyesiydi. Sonra okula neden dönüyorsun? Okul tatilken okula gitmek mantıklı.
Ama tatilden sonra da demiş olabilir belki. Onu kastetmiş olabilir.
Öğle, hayır, öğle arası bitip okula gidince çocuklar elinden aldı demiş. Beş kişilerdi, bir daha da vermediler.
Ha.
Ben okul tuvaletinden çamaşır suyu alıp çocukların üzerine attım.
Mustafa
İkisinin gözü kör oldu. Disipline gittim.
Mustafa Çeliker yaktın kendine.
Saati çocuklar kırdı. Çok ağladım. Mustafa var ya, adeta bir senarist.
Yaktın kendini kardeşim. Geleceğin senaristi. Bence bu konuda bir şeyler yap.
Güzel yazmışsın.
Şu an ne okuyorsan bırak. Hemen bu konuda bir şeyler yap kendine.
Aynen, dramatik yazarlık bölümüne girebilirsin çünkü bu bir drama.
<laughs> Bu bir drama mı diyorsun? <laughs>
Şöyle geçiyorum. Bu arada yorum atan herkese de çok çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Taha Yasin Karacağıl arkadaşımız, yerden yüz T L bulmuştum. Gittim kırk beş T L bu saati aldım. Eve gelirken kolumdan çıktı, araba ezmişti. Yani herhalde yeni olmuş bir olay çünkü kırk beş T L şu anki piyasa, piyasa, fi-, piyasa fiyatı.
Fiyatı. Piyasa fiyatı.
kırk beş T L bu saati aldım, eve gelirken kolumdan çıktı, araba ezmişti. Geçmiş olsun ama bizi çok hüzünlendirmedi bu hikaye.
Yani.
Parazitli ekran. O zamanlar sekiz yaşında mı neyim, sahilde babamla gezerken yerde o saati buldum. Hemen aldım, taktım koluma. on metre yürüdüm, sonra arkamdan bir tekme yedim. Bir çocuk beni dövüyordu.
Zaten.
Saatimi ver dedi. O benim dedi. Bir daha dayak yedim. Sonunda aldı saati, acılar içinde eve gittim. O sırada baban ne yapıyordu ben onu çok merak ettim.
Ya bu nasıl manyak bir şeydir? Neden çocuk durduk yere dövmeye başlıyor?
A- Yani saat çocuğunmuş.
Yani sen niye karşılık vermiyorsun? Elini armut mu topluyor?
Hadi onu geçtim. Orada peder beyler ne yapıyordu? Mütemadiyen dayak yemeni mi izledi orada baban? <laughs> Ayıp etmiş biraz yani.
<laughs> Lan bugün bizim oğlan da iyi dayak yedi ha, şaka maka değil.
Vallahi ya. Kahvede anlatıyor arkadaşlarına.
Aynen <laughs> bizim oğlan geçen bir dayak yedi, Allah seni inandırsın. <laughs> Eşek sudan geldi.
O. Tamamıyla saat takıntılı biri olarak söyleyebilirim ki saat takmayı bu saat sayesinde sevdim demiş İbrahim Çatalpınar. Ulan adeta radyocu gibi konuştum ha.
Aynen. <laughs> İbrahim Çatalpınar'a buradan sevgilerimizi yolluyor.
İlkokul Evet, bir sonraki şarkıyı ona armağan ediyoruz. İlkokul yıllarımda harçlıklarımı bitirerek almıştım bu saatten. Sınıfta kimselerde yoktu ve çok havalı olmuştum ki doğru söylüyorsun İbrahim, çünkü bu saatte hava atılabiliyordu bir zamanlar. Ayrıca bir özelliğini unuttunuz. O saatin alarmı da var. Evet, onu da videoda söylemeyi unuttuk. İyi ki şimdi sen söyledin. Her gün sınıfta o alarmı dersin tam ortasına çalacak şekilde ayarlardım. Bir gün bir gün öğret bir dakika boyunca çalıyordu galiba. Bir gün öğretmenim yeter anladık saatim var hem de alarmlı, bir daha ses yaptırırsan o saati kırarım dedi. Ben yine alarmı kullandım ve saatimi aldı öğretmen, bayağı üzülmüştüm o zaman. Saat dönem sonunda geri verildi.
Şey bomba ama değil mi abi?
Bir abi bir dönem saat bekliyorsun ya öğretmenden.
Abi bir de hani olayın dikine gitme abi, tam bir ergenlik <laughs> hareketi yani.
Tabii ilkokula.
Ya biz de yaptık tabii canım doğal olarak.
Ergenlik bile değil, ilkokul yani. Er...
Hoca özellikle onu söyleyen hocaya sınıfın içinde sana özellikle bunu söylediyse onun dikine gideceksin abi.
Tabii tabii.
Yani tersini yapanı ben görmedim şahsen.
Ama siz yine de gitmeyin.
Bu, bu aralar çok şey oldu böyle ya. İyiye doğruya güzele yönlendirme.
Evet. Abi abi niye şey yapmadınız?
Çok.
Karşılıklı iki tuşuna aynı anda bastığınızda ekranda Casio yazısı çıkmıyor kardeşim. O bir O bir hurafe.
Aynen sekiz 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 oluyor.
Ya da bizim saat hakikaten çakma.
Yok lan bizde sekiz sekiz oluyor işte.
Evet abi. Lütfü abinin dediği hesap makinesi saatten amcaoğluyla beraber bayram harçlıklarımızı almıştık. Toplum arasında saatle bir casus edasıyla konuşurmuş gibi yaparak şekil göründüğümüzü sanarak havalara girerdik. Ulan ne mi almışız demiş Feyzullah Kılınçarslan. Ama çocuk aklıyla yapılabilen şeyler bunlar yani.
Bakacaksın artı bir tane kız geliyordur belki, anladın mı? Ne o, sende casus saati var, evet. Gel istiyorsan şeyde göstereyim sana bunu.
Gel göstereyim sana casus saati koleksiyonunda
Yani hiç casus saati gördün mü? Bak ben fena casusumdur.
gibi gibi. Hocam benim peder emekli asker demiş Oğuzhan Türk Arslan. E, Doğu'da görev yaparken o zamanlar teknoloji ileri değil. Zaten bu saatin hani ilk çıktığı zamanlarda teknoloji genel olarak ileri değildi. Yani Doğu'ya özel bir durum yoktu orada.
Yani.
O zamanlar teknoloji ileri değil, telefon falan da yaygın değil. Normal saatlerde kırılgan olduğu için bundan alırdı. Her seferinde isterdim, her seferinde de verirdi al senin olsun diye.
Her seferinde de bir haftayı geçmeden kırılırdı saatim. Vallahi babana zulmetmişsin ya.
Aynen. Bu senin tamamıyla uğursuzluğun galiba Oğuzhan kardeşim ya.
iki üç yıl sonra babamın atamasıyla başka şehre geldikten sonra pazarda bundan gördüm. beş T L'ye satıyorlardı. Babamı al diye ısrar ettim. Kırmayıp aldıydı. Sonradan fark etmiş. İşte abim çakma diye orijinal saat almışız. Sonra da el koydu demiş. Oğuzhan, evet, abilerin huyudur bir şeylere el koymak. Benim de bir abim olduğu için bilirim. El koyarlar. Oğuzhan, bu kardeşlerin kaderinde var kardeşim.
<laughs> Bu çakalık ya. Abi benim saatim yok olması için siz saati hediye edin.
Evet, çok güzel bir anıymış.
<laughs> Güzel bir anı kardeşim. Bu videoda anı olarak kalsın senin için. İsmini okumuş muyduk onun?
Kerem Gürsoy.
Kerem Gürsoy.
Aa, olsa dükkan senin be Keremcim diyerek Gençlik yirmi yedi demiş ki babam bana ilk Casio'yu aldığında ben o gün yatmamıştım. Sırf ışığı ile tuvalete gidiyordum. O ışık ile oyun oynar, düğmelerine çabuk bağlar T V diye kendi kendime oynardım. Ne günlerdi be demiş.
Bir de yalnız bu T V falan deyince aklıma geldi. Hatırlıyor musun şeyleri? Kumandalı saatler vardı ya birader. Televizyonları falan böyle kumanda şey yapabiliyordun abi. Abi ne çılgın bir şeydi o ya.
Tabii canım.
O var ya harbiden aklım almıyordu onu benim bazen.
Evet, geldik bizim seçtiğimiz arkadaşa. Bence güzel bir hikayesi var. Çağlar Şahin isimli arkadaşımız. Komik mi bilmem ama güzel bir anımdır. Yani komik olması bizim için çok da önemli değil. Yani videoda komik demiş olabiliriz belki. Şu an tam net hatırlamıyorum ama güzel bir anı olması yeterliydi.
Yani sağlam bir yanı dedik galiba.
Yıllarca biz bu saati saate bakmak için değil, sadece kronometresinden maç yapmak için kullandık abi. Hatta efsane zevklidir, bilir misiniz bilmem. Ulan hastayım, vicdansız bir okuyayım demiyorsun ya. Sen ne öküzsün ya.
Oğlum gör, takayım gözlüğü. Gözlüğümü takıp okumam lazım.
Takma. Dur ben sana yaklaştırayım.
Yaklaştır, büyüt.
Al. Görebiliyor musun?
E şimdi görebiliyorum aynen. Komik bilmem ama güzel bir anımdır demiş.
Şurada şurada şurada.
Yıllar baştan okuyacağım. Yıllarca biz bu saati saate bakmak için değil, kronometresinden maç yapmak için kullandık abi. Hatta efsane zevklidir, bilir misiniz bilmem. Tabi sonra büyüdük, saatte oyunda tarih oldu. Üniversitede geçen sene çok gıcık bir kadın hocadan ekonomi dersi alıyordum ve aramız çok kötüydü. Ben dersi nasıl geçeceğim diye kara kara düşünüyorum. Bir gün derse bir geldi, kolunda bir Casio saatin altın olanından var. Şaşırdım tabi, arada yanına gittim. İşte nereden aldınız, kaça aldınız falan muhabbet ederken konu eskilere döndü. Ben de bu kronometre maçını söyledim. Hoca da biliyormuş, çok ilginçtir. Abi biz kadınla beraber bir oynamaya başladık ki bir sonraki dersi iptal etti. Birkaç arkadaşla beraber üniversitenin kafesinde saatte maç yaptık. Tabi sonra aramız düzeldi. Belki B ile falan geçemedim ama D ile geçirmişti kadın beni demiş arkadaşım.
Vallahi bakın beyler, bu bir dram olmak üzereyken ucundan dönerek güzel bir anıya dönüşmüş yahu.
Çağlar Şahin. Aynen yani e, neden bunu seçtik arkadaşlar? Şöyle belki çok böyle hani manyak komik bir anı değil. Ama en azından böyle hani işin içerisinde de şey de var. Hoca da var. Hani öğretmenin de gelmiş falan filan bu şeye maça falan katılmış. Kronometre maçına falan katılmış. Etmiş. Orada güzel böyle bir e, ambiyans oluşmuş. O yüzden e,
Ya hocanın bir sonraki dersi iptal etmesi bence bombastik olay ya. Salise yarışı yapacağım.
aynen.
<laughs> Aynen abi. Bir anda gaza gelip iptal etmesi de bomba hakikaten.
Aynen.
Eğer gerçekten böyle bir şey olduysa ki biz aynen samimiyetine güveniyoruz.
Samimiyetine sonuna kadar güveniyoruz takipçilerimizin.
Öğretmenlerin de abi öğrencileriyle böyle işin içinde olduğu, hani ders dışında bir şeylere, aktiviteye katılması ve onlarla beraber bir şeye sürüklenip gitmesi bence çok güzel bir şey. Yani bizce çok güzel bir şey.
Evet, güzel hareket.
O yüzden
Çağlar Şahin arkadaşımıza anasının ak sütü gibi helal olsun diyelim.
aynen öyle. Yani o yüzden bu şeyde abi yorumda bu anı da ibret olsun bence. Bütün hocalar böyle hani aa işte biri gelsin tahtaya.
Salise, salise bir şey yapsınlar.
Bizim öyle bir tane hocamız vardı birader lisede. Edebi metinler hocasıydı. Birini çıkarıyordu tahtaya birader. Böyle gelsin diyor işte. Lütfü gelsin diyor, tamam mı? Ah böyle kitap veriyor birader. Aha diyor kitap diyor birader. Yaz diyor tahtaya. Siz de geçirin diyordu birader. Oturuyordu.
Hayda.
Aynen öyle. Sen böyle tahtaya habere yazıyorsun.
Kenarda o ne yapıyordu?
Biz ge- o öyle salaklıyordu birader.
Gazete falan topluyordu.
Ha bir şeyler yapıyordu.
Ayıp ya, böyle hocalar, bizi izleyen öğretmenler varsa.
Full. Aynen. Hiçbir şey yapmıyordu. Ben ne muhabbet ettiğimizi hatırlıyorum, ne bir şey olduğunu hatırlıyorum.
Yani şöyle, ben öğrenci kafası düşünüyorum hala. Mecburen, çünkü bir öğretmenlik hayatım olmadığı için. Benim en çok zevk aldığım, keyif aldığım dersler hocanın arkadaş gibi muhabbet edebildiğim derslerdi.
Aynen öyle.
Buradan bizi izleyen öğretmen arkadaşlar da
Ama sınıfın genelinin şeyine de bakıyor, bu profiline de bakıyor abi.
tabii tabii tabii.
Hani böyle arkadaş gibi bir tane öğretmen gelir ama <coughs> sınıfta abi öyle tiplemeler vardır ki o samimiyetin bokunu çıkarır. Hani o çizgide durmasını hani tamam samimisin ama sonuçta karşında senin büyüğün var abi.
Ha tabii aynen canım. Tabii ki de. Öğretmenim var en başında yani.
Aynen aynen öyle şey yapmaya gerek yok, coşmaya gerek yok. Ondan sonra disipline verildi mi vay anasını neden disipline verildim mi demeyeceksin.
Yani
Dövdü mü de haklı demeyeceğim. Dövmenin hiçbir haklı tarafı yok. Kesinlikle size ananız babanız vurmuyor, etmiyor. Sen kalkıp orada herhangi bir hocanın birinden dayak yiyorsun. Bak ben bu konu ben bu ben bu konularda çok şeyliyim abi ya.
bambaşka, bambaşka diyarlara vardık şu an bence. Ben de çok şey diyeyim abi.
Aynen. Çocuğa vurmanın bir alemi yok. İnsana vurmanın hiçbir mantığı yok abi.
Evet, hayvana da vurmanın bir mantığı yok çünkü.
Yani bu arada aynen.
Çağlar Şahincim diyerek bu saati güle güle kullan.
Aynen.
Kullandıkça bizi hatırla. Umarım kolunda yıllarca sağlam bir şekilde kalır. Başka saatin varsa da arada bir tak, mutlu edersin bizleri.
Aynen. Yastığıyla gönderiyoruz bu arada ya. Onu da söyleyeyim, yastığı acılamayacağım hadi.
Evet. Hadi yine iyisin Çağlar diyelim ve videomuzun sonuna gelelim.
Gelelim.
Bu arada abi çok önemli bir şeyi söylemeyi unuttum. Sen de unuttun. Goygoy ulan.
Ayda. Ya arkadaşlar biz bir bok yedik. <laughs> İşin açıkçası. <laughs> Dedik ki ya, soru cevap yapacağız ki yapacağız, vazgeçmedik.
Haftaya pazartesi gelecek soru cevap.
Ama aynen bunu dedik ki goygoy etiketiyle e, Twitter'a gönderin. Sonra bir gün o şeylere bakalım dedik. Sorulara bakalım dedik. Bir açtık yine görelim.
Herkes goy goycuymuş meğerse.
Aynen. Yani herhangi bir video video millet sağdan soldan bulduğu fotoğrafları, cartları, curtları böyle goygoy başlığı altındaki şeyleri goygoy etiketiyle direktman oraya gömçürmüş. Biz de tabii o aradaki şeylerden, karışıklıklardan dolayı yorumları bulamadık.
Yani mesela üç yüz tane goygoy etiketi var. ellinci de bize bir soru sorulmuş. Sonra on tane başka yorum. Hani onları ayıklamak çok onları ayıklamak çok zordu.
Bir de tam bize mi sorulmuş, sorulmamış mı tam
O yüzden etiketimizi değiştiriyoruz arkadaşlar.
goygoy ulan.
Hashtag aynen alt tarafta da yazıyor. Goygoy ulan etiketiyle attığınız, merak ettiğiniz her şeyi benimle ilgili, Efe ile ilgili, goygoy ile ilgili. Hani çok fazla teknolojiye girmeyin çünkü kanalın ismi goygoy bildiğiniz üzere. Daha çok goygoy yönelik bir şeyler olursa Bizim de daha çok hoşumuza gider. Ama yine de kafanıza çok fazla takılan soru varsa teknolojiyle ilgili oraya da yazabilirsiniz. Sıkıntı yok. Çok konu dışına çıkmadan cevaplamaya çalışırız.
Aynen öyle.
O zaman kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Aklınıza takılan şeyleri her zaman olduğu gibi alt tarafa yazabilirsiniz. Görüşmek üzere.
Yorumlara bir şeyler ateşleyin.
Evet. Tamam abi, biz bu saati verdik de bunun videosunu nereden izleyecekler?
Nerede Mustafa gene koyar bak. Mustafa bu aralar bu aralar çok iyi video koyuyor.
Kesin üstümüze koydu. Tam üste koyuyor.
Bir video koyuyor.
Cuk oturuyor.
Cuk.
Cuk üste.
Cuk.